Ya ben e, aslında hani bu konulardan da çok sıkıldığınızı düşünüyorum. O yüzden başka bir noktaya çekip e, Cumhuriyet Bayramı e, kutlamaları konusunda ciddi bir tartışma var. Yani ulusala da yayıldı bu. E, iktidarın, AK Parti iktidarının bu kutlamaları e, daha sönük hale getirmek için e, bir takım kararlar aldı. Mesela İzmir'de de bu Gündoğdu Meydanı'nda e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bayağı bir etkinlik programı vardı. Kalabalık da bir etkinlik programı. Buna izin verilmedi. Sonrasında valiliğin e, de içinde olduğu bir etkinlik yapılacağı orada söylendi. Sonrasında o da e, o alan oraya da tahsis edilmedi ve şu an o alan boş olacak. E, ve bir taraftan da e, AK Parti tarafından İstanbul'da e, Filistin'e destek mitingi tam Cumhuriyet kutlamalarının bir gün öncesinde.
Cumartesi günü.
E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, Cumhuriyet kutlamalarının önü mü kapatılmaya çalışılıyor? Buna bir tavrınız var mı? Bir tepkiniz, bir yorumunuz?
Birincisi Cumhuriyet bu ilk söylediklerinde de işte Filistin olayları nedeniyle ne olacak konusu sorulduğunda da aynı şeyi söylemiştim. Ya tabii ki Filistin olaylarında, Filistin'deki şu an yaşanan e, vahşice yapılan saldırıları tamamıyla kınıyoruz. E, buna ilişkin yası paylaşıyoruz. Ama Cumhuriyet'in yüzüncü yılını coşkuyla kutlamamıza engel bir durum değil. Biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlarken göbek atmıyoruz. İki şeyi birbirine çok karıştırmamak gerekiyor. Coşkuyla, anarak yapıyoruz. Hiç kimse aslını çok uzun süre inkar edemez. Kaldı ki iktidar partisi çok uzun süredir zaten aslını inkar etmiyor. Bu arkadaşlarımız on Kasım'larda grip olup yataklara girenler. Dolayısıyla yüzüncü yılda grip olmuşlar, Gündoğdu meydanını biz yaparız deyip sonra yapmamışlar falan. Şaşırıyor muyuz? Hiçbirine şaşırmıyoruz. Yalandan meydanlara gelip milli bayramları kutluyor gibi gözükmekle ruhen bunu kutlamak arasında dağlar kadar fark var. Bütün her şeye rağmen bizim aslında daha önce geleneklerde, resmi törenlerde olmamıza, onu dışlamalarına rağmen biz her seferinde coşkuyla kutladık. Bu sefer de öyle. Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dokuz Ekim Pazar günü saat iki buçukta Cumhuriyet Meydanı'nda coşkuyla kutlayacaktır. Gününde kutlayacaktır. Gençleriyle kutlayacaktır, çocuklarıyla kutlayacaktır. Nöbeti devralmak isteyen tüm gençlerle birlikte kutlayacaktır. İkinci yüzyılda kim devralmak istiyorsa herkesi Cumhuriyet Meydanı'na coşkuyla, bayrağına, ülkesine sahip çıkmaya çağırıyoruz. Yalandan biz aslında milliyetçiyiz, biz aslında şöyleyiz, biz aslında ülkenin milli bayramlarını çok seviyoruz diyen arkadaşların neler yaptıklarını herkes görüyor. O yüzden sorular soruyorsunuz bazen. Yerel seçimlerde kim ne yapacak? Herkes bunları görecek, sandığa gidecek, gerekeni yapacak.